TEDİ 2022 yılında Belediye Başkanımız Sayın Ertuğrul Çetin'in talimatları ile belediyemizin çalışmaları, faaliyetleri hakkında vatandaşlarımızın daha kolay ve daha hızlı cevap alabilmeleri adına oluşturmuş olduğumuz yapay zekalı çağrı merkezidir. Türkiye'de yerel yönetimlerde bir ilk olan bu uygulama tamamen belediyemizin bünyesinde Bilgi İşlem Müdürlüğümüzce altyapısını oluşturup daha sonra diğer hizmet birimlerimizin entegrasyonunu sağlayarak ve akabinde güncel, haftalık ve aylık verilerin girilmesiyle aktif hale geçirdiğimiz bir yapay zekalı çağrı merkezimizdir. TEDİ bir WhatsApp uygulamasıdır. TEDİ ile vatandaşlarımız Pursaklar Belediye'mizin yapmış olduğu kültürel, sanatsal, sportif faaliyetlerden haberdar olabiliyorlar. Vatandaşlarımız emlak vergi borçlarını, nikah işlemleriyle alakalı öğrenmek istedikleri bilgileri, belgeleri, bununla birlikte kültürel, sanatsal etkinliklerimizin ne zaman, nerede olduğuyla alakalı ve sportif faaliyetlerimizin nasıl olduğuyla alakalı, yine kurslarımıza kayıtlarıyla ilgili bilgi alabilmek için belediyemize gelmeden TEDİ WhatsApp uygulaması üzerinden günün her saati 7/24 hem sorularını sorabilirler hem de öğrenmek istedikleri bilgilere çok kolay bir şekilde sahip olabiliyorlar. TEDİ WhatsApp uygulamamızı kullanmak esasında çok kolay. Bu uygulamamız tamamen ücretsizdir. Vatandaşlarımız yapay zekalı çağrı merkezi TEDİ'nin telefon numarasını kaydederek gün içerisinde 7-24 saat onunla irtibata geçerek öğrenmek istediği tüm bilgiye sahip olabilirler.